Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Müthiş bir seriyle karşınızdayım arkadaşlar. Hatta ve hatta müthiş ötesi bir seriyle karşınızdayım. Tamamıyla ücretsiz bir şekilde sizlere birçoğunu topluluk komut dosyalarından dahi bulamayacağınız indikatörlerin kodlarını sizlere ücretsiz bir şekilde paylaşacağım arkadaşlar. Bazıları burada var, onu söyleyeyim. Ama birçoğu, daha doğrusu video video gideceğiz ama paylaşacaklarımın birçoğunu burada bulamayacaksınız. Yani sadece özel olarak araştırıp bulanlara özel olacak. Ben de sizler için bunları araştırdım. Uzun bir zamandır da kodlarını biriktiriyordum. Kendi kodladıklarımı da keza aynı şekilde sizlere ücretsiz bir şekilde vereceğim. Şu kısımda görmüş olduklarınızın hepsini değil bu arada. Mesela burada kendi kodlamış olduğum 3 adet indikatör var. İndikatörler var. Bunları VIP'lere özel olarak veriyorum ama yani %90'ını sizlere ücretsiz bir şekilde vereceğim. Kodlarını maalesef YouTube'da paylaşamıyorum. İzin vermiyor. Telegram veya Twitter veya Discord'a gelip benden isterseniz kodlarını sizlere atacağım ve nasıl eklemeniz gerektiğini de sizlere özel olarak söylerim arkadaşlar. Şimdi videomuzun ilk, daha doğrusu serimizin ilk videosu destek ve direnç üzerine olan indikatörler üzerine olacak ve bunların dediğim gibi kodlarını veya hocam ben bunları nasıl çalıştıracağım sorunuzun cevabını Telegram, Twitter veya Discord'a gelip benden alabilirsiniz. Açıklama kısmından linkini bulabilirsiniz. Fazla da uzatmadan 2 dakika olmuş. Hemen başlayalım. Şimdi göstergeler kısmına geliyorsunuz. İlk indikatörümüz burada görmüş olduğunuz gibi otomatik destek direnç bildiren indikatör. Kodlarını vereceğim. Tekrardan söylüyorum. Ben bunları yeşile kırmızı olarak ayırdım. Aynı şekilde dirençlerin üzerine şöyle çizgiler çiziyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ve bunu her time frame'de, yani her zaman diliminde sizlere söylüyor arkadaşlar. Hatta mesela haftalığa geleyim. Haftalıkta mesela burada direnç algıladı. Mesela 2 saatliğe geleyim. Grafiği sıfırlayayım. Buralarda dirençleri algıladı. Genellikle 4 saatte yapıyorum ama hani dediğim gibi siz diğer saatlerde bulabilirsiniz. Desteklerimizin üzerini çizdim. Şimdi bunlar 4 saatliktekiler. 2 saate geliyorum. Mesela burada bir adet direnç olduğunu söylüyor bizlere.
Aldım bunları, kırmızı yaptım. Bir saate bakıyorum. Mesela şurada bir adet destek olduğunu söylüyor. Tekrar 4 saatliğe geliyorum. Göstergeleri kaldırıyorum. Benim kısa vadede zaten destek ve dirençlerim belirlendi. Destek ve direnç nasıl yorumlanır? Bunları zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum değerli izleyenler. Ama gerçekten kuvvetli tutarlılıkta çalışan bir indikatör bu. Aynı şekilde bununla beraber burada görmüş olduğunuz destek ve direnç indikatörü de var. Sizlere bunları da paylaşacağım. Bakın. Şurada bir adet çizgi çizmiştik. Burada bir diğer çizgiyi çizmiştik. Bu indikatörde buranın tamamının, yani bu iki çizgi arasının tamamının direnç alanı olduğundan bahsediyor bizlere. O zaman çizgiyi çizin, şu alanı tamamıyla direnç alanı olarak alabilirsiniz. Aynı şekilde mesela burayı da bir diğer hedef alanı olarak veya direnç alanı olarak bizlere söylüyor bu indikatör. Buranın da tamamıyla içini hedef alanları veya direnç alanları olarak alabilirsiniz. Aynı şekilde mesela destek konumu aldım bunu. Renklerini yeşile çevirdim. Buradaki çizgiyi sildim. Görmüş olduğunuz gibi destek ve dirençlerim benim hazır olmuş oldu. Tabii ki şurada bir adet grimiz var. İçinde olduğumuz nokta, alt noktası destek, üst noktası direnç olarak çalışır. Göstergeleri kaldırıyorum. Yakın vade, kısa vadede destek ve dirençlerim çok hızlı bir şekilde yaklaşık 3 dakikalık bir süreçte, hatta 2 dakikalık bir süreçte hazır oldu. Hiçbir şekilde yorulmanıza gerek yok. Bunların hepsi otomatik olarak belirleniyor. Nasıl şekilde yorumlayacaksınız? Bunları 20.000 aşılımı durumunda 21.000 bir sonraki hedefi, 21.000'in aşılımı durumunda 21.711 sonraki hedefi ya da şuranın tamamı ayrı bir hedef ya da 21.700'ün aşılımı durumunda 21.900, buranın da aşılımı durumunda 22.600 veya direkt olarak şuranın tamamını alan olarak alabilirsiniz. Peki negatif senaryo? 19.800 civarındayız. 19.552 civarında bir adet destek olduğunu görebiliyoruz. Buranın kırılımı durumunda bir sonraki destek hattı, kuvvetli destek hattı 18.500 ile 18.800 arasında bulunan destek hattı değerli izleyenler. Kodlarını ve nasıl grafiğe ekleyeceğinizi Telegram'dan veya Discord'dan bana sorarsanız veya Twitter'dan bana sorarsanız en kısa şekilde, en hızlı şekilde cevaplamaya çalışırım değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Hemen hemen 2-3 günde bir video atacağım. Bu indikatörlerle ilgili yeni araştırmalarım var. Burada görmüş olduğunuz birçok indikatörü sizlere göstereceğim.
Hepsini göreceksiniz arkadaşlar neredeyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve mümkünse yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.